Belki az önce falan demiştim babamla.
Merhaba arkadaşlar. Gemi parkına geldik. Burası gerçekten çok büyük bir gemi parkı. Adamlar çok güzel yapmış. Burası geminin içi.
İçi.
Evet, şuradan gidiyorsun.
Gördüğünüz gibi böyle bir yer.
Evet, gördüğünüz gibi burada oturma yerleri falan var. Yolculuk yapan insanlar için otursunlar diye. Zeynep otur istersen. Evet, böyle otur. Gemi şu anda hareket ediyormuş. Zeynep öyle diyor. Geldik Zeynep. İniyoruz. Bu çıkış kapısı da burası. Burada bir de geminin üstü var. Üste de çıkacağız şimdi.
Yani gemi geldi izin verirse.
Evet, şuradan. Buradan gidiyoruz.
Aa, gemi geldi bana izin vermişti az önce.
Evet.
Ama demişti ki ben
Geminin üst kısmına buradan çıkılıyor. Evet, üst kısmına geldik. Üst kısmı çok güzel. Aa, burada şöyle göstermek istiyoruz. Şurada ucundan itibaren şöyle.
ama buraya
Evet, oraya öyle oturuyorsun yolculuk yapınca. Zeynep, yukarısı da varmış. Geminin bir üstü daha var. Evet. Korsanların gemisine geldik. Oo, büyük kaydıraktan mı kayacaksın Zeynep?
sen de geleceksin.
Hayır, ben gelemem.
Bir tane vereceksin baba.
Hadi bakalım kay.
Bir tane, tamam mı?
Tamam.
Beni çekmek istiyorum.
Geliyorum. Geldim. <laughs> Peşinden nasıl geldim ama?
Şimdi sarı kaydılar.
Evet, şimdi sarı kaydırağa. Hadi bin babacığım. Aa, burada Tattaravalli de varmış. Birazdan Tattaravalli oynamaya gideceğiz.
Aa, çok büyükmüş bu.
Evet.
Ben küçük sandım. Ama
Küçük olan buradaki turuncu. Sarı büyükmüş. Küçük olan turuncu.
ben size bir şey göstereyim.
Hadi bakalım geliyoruz. Tattaravalli'ye binelim gel. Zeynep. Geminin içine girdik tekrar. Zeynep neredesin? Geminin içinde Zeynep'i kaybettik. Neredesin Zeynep? Zeynep'i bulamıyorum. Burada da yok. Gerçekten hiçbir yerde yok. Geminin üstüne bakacağım. Yoksa korsanlar mı kaçırdı? Burada da yok. Kaptan köşküne bakacağız. Bulduk! Zeynep'i bulduk. <laughs> Kaçamadın, yakalandın.
Şimdi sen kaçacaksın, ben seni.
Evet, şimdi Tattaravalli'ye gidiyoruz. Hadi Zeynep.
Hayır, sen beni kaçmışsın, ben beni tam aşağı, beni aşağı götürmüştün.
Tamam. Buradan aşağı iniyorsun.
Aşağı mı ineceğim?
Evet. Turuncu kaydıraktan kayabilirsin.
Aşağı in.
Gel, gel. Karşıma geç. Bir. Gerçekten bunlar çok güzelmiş. <laughs> Yükseklik korku mu var senin? Az önce öyle demiyordun. Kaptan Köşkü'nde herkese el sallıyordun.
Ama yukarıdan korkmuyorum. Bundan korkuyorum. Hiç durmayacak.
Hmm, o zaman inelim. Evet, şimdi salıncak zamanı. Oo Zeynep hemen binmişsin salıncağa. Hadi biraz sallayayım seni. Maskeni açabilirsin. Kendin sallan bakayım. Bravo. Hı hı. Evet, gemi parkı çok güzel yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Arkamızda kocaman bir gemi var. Şöyle gösterelim. Oo, Zeynep ona binmek istedi ama maalesef binemedik yaşımızdan dolayı. Burası da çok güzel. Videoyu burada bitiriyoruz. Zeynep arkadaşlara bay bay de. Görüşürüz. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Orada ağzımı
Evet, hadi el salla, görüşürüz.